Mali Müşavir ve Sosyal Güvenlik Uzmanı Ali Torlak'tan önemli bilgilendirme. Emeklilik borçlanması ile dövizle askerlik başvurularınızı hemen yapın. Yeni yılla birlikte iki bin yirmi ikiye veda edeceğiz. Lakin yeni yılın girmesiyle birlikte bir Ocak iki bin yirmi üç tarihinden itibaren hem emeklilik için yurt dışı, askerlik ve doğum borçlanmalarına hem de gurbetçimizin ödeyeceği dövizle askerlik miktarına zam gelecek. Türkiye İstatistik Kurumu, TÜİK, tarafından Aralık iki bin yirmi iki enflasyonu da tespit edildikten sonra iki bin yirmi iki yıllık enflasyonunun açıklaması Ocak iki bin yirmi iki başlarında olacak. iki bin yirmi iki yıllık enflasyonunun açıklaması Sosyal Sigortalar Kurumu ve Bağkur emekli aylıklarına Ocak'ta yapılacak zam oranını belirleyecek, memur ve memur emeklilerine yapılacak zam oranı konusunda da belirleyici olacak. Yurtdışı, askerlik ve doğum borçlanmalarına esas iki bin yirmi üç yılı için asgari ücret ise belirlendi ve Cumhurbaşkanı tarafından yirmi iki Aralık iki bin yirmi iki tarihinde kamuoyu ile paylaşıldı. Ancak bu kararın otuz bir Aralık iki bin yirmi iki tarihine kadar resmi gazetede yayınlanması gerekiyor. Bu çalışmalar sonucu açıklanan açıklanacak rakamlar vatandaşlarımızı yakından ilgilendirecek. Zira bunlar olumlu veya olumsuz tüm vatandaşlarımızın ekonomik durumunu etkileyecektir. Bu nedenle yeni yıl girmeden özellikle gurbetçi vatandaşlarımızı iki konuda uyarmak ve gelecek zamlardan etkilenmeden veya başvuru tarihini geçirmeden bir an önce işlem yapmalarını şiddetle tavsiye ediyoruz. Yurt dışı, askerlik ve doğum günlük borçlanma bedelleri yüzde elli dört virgül altmış beş artacak. Bilindiği gibi önceki yıllarda, bir sonraki yılda geçerli olacak asgari ücret tüm yıl için her Aralık ayında Asgari Ücret Tespit Komisyonu tarafından belirleniyor. bir Ağustos iki bin on dokuz tarihinden itibaren tüm yurt dışı borçlanmalar Bağkur kapsamına alındı ve günlük borçlanma bedelleri kazanca esas primin yüzdesinden yüzde ine çıkarıldı. Askerlik ve doğum günlük borçlanma bedelleri ise kazanca esas primin yüzdesi olarak belirlenmeye devam ediyor. otuz bir Aralık iki bin yirmi iki tarihine kadar geçerli yurt dışı günlük borçlanma miktarı brüt asgari ücrete göre altı bin dört yüz yetmiş bir T L kırk beş otuz doksan yedi Türk Lirası yedi kuruş. Yani yıl sonuna kadar usulüne uygun başvuru yapılması halinde Bağkur kapsamında en az beş bin dört yüz günlük bir borçlanma için ödenecek miktar doksan yedi Türk Lirası yedi kuruş beş bin dört yüz beş yüz yirmi dört bin yüz yetmiş sekiz Türk Lirası. Yine otuz bir Aralık iki bin yirmi iki tarihine kadar geçerli askerlik ve doğum günlük borçlanma miktarı brüt asgari ücrete göre altı bin dört yüz yetmiş bir T L otuz iki otuz altmış dokuz Türk Lirası iki kuruş.
Yıl sonuna kadar usulüne uygun başvuru yapılması halinde en son Türkiye'deki sigortalılık statüsünde, Bağkur veya Sosyal Sigortalar Kurumu, beş yüz kırk günlük askerlik borçlanması için ödenecek miktar altmış dokuz virgül sıfır iki T L beş yüz kırk otuz yedi bin iki yüz yetmiş virgül seksen T L, bir çocuk doğumu için ödenecek miktar ise altmış dokuz virgül sıfır iki T L yedi yüz yirmi gün, iki yıl, kırk dokuz bin altı yüz doksan dört virgül kırk'tır. Cumhurbaşkanı tarafından yirmi iki Aralık iki bin yirmi iki tarihinde kamuoyu ile paylaşılan bilgiye göre yurtdışı, askerlik ve doğum borçlanmalarına esas iki bin yirmi üç yılı için uygulanacak net asgari ücret yüzde elli dört virgül altmış beş artışla brüt on bin sekiz T L, net sekiz bin beş yüz altı virgül seksen T L olarak belirlendi. Bu durumda bir Ocak iki bin yirmi üç tarihinden itibaren geçerli yurt dışı günlük borçlanma miktarı on bin sekiz T L kırk beş otuz yüz elli Türk Lirası on iki kuruş olacaktır ve beş bin dört yüz gün karşılığı borçlanma bedeli sekiz yüz on bin altı yüz kırk sekiz T L'ye çıkacaktır. Yani yüzde elli dört virgül altmış beş zamlanarak iki yüz seksen altı bin dört yüz yetmiş Türk Lirası artacaktır. Sebep ise sadece bir Ocak iki bin yirmi üç tarihini beklemek. Yine bir Ocak iki bin yirmi üç tarihinden itibaren geçerli askerlik ve doğum günlük borçlanma miktarı on bin sekiz T L otuz iki otuz yüz altı Türk Lirası yetmiş beş kuruş olacaktır. Bu tarihten sonra başvuru yapılması halinde en son Türkiye'deki sigortalılık statüsünde, Bağkur veya Sosyal Sigortalar Kurumu, beş yüz kırk günlük askerlik borçlanması için ödenecek miktar yüz altı virgül yetmiş beş T L beş yüz kırk elli yedi bin altı yüz kırk beş Türk Lirası, bir çocuk doğumu için ödenecek miktar ise yüz altı virgül yetmiş beş T L yedi yüz yirmi gün, iki yıl, yetmiş altı bin sekiz yüz altmış Türk Lirası olacaktır.